Biz merhaba arkadaşlar, bugün ve son oynayacağız.
Ne lan?
Hadi başlayalım.
Kostüm yapsaydık ya.
Evet, gerek yok buna. Aa, lan Rukiye.
Arkadaşlar sizler için yeneceğim bunu.
Lan! Lütfen ben bunu saymam.
Arkadaşlar sizler için bir daha yeneceğim. Bir saniye arkadaşlar.
Reklamlardan sonra iki yıllık reklam bitti arkadaşlar. Yine devam ediyoruz.
Arkadaşlar sizler için Yusuf'u yeneceğim.
<laughs> Seni gönderdim ben. Aa! Aa! Ya ben! Benim, benim için çok büyük, çok büyük bir şanssızlık var bugün. Hadi güle güle. Güle güle. Güle güle. Güle güle diyorum. Gitsene. Git lan.
Yusuf hangisi benim?
Aa, yine şövalye olan. Gider misin? Gider misin? Aa, yok, pembe kat değilseydi sana ben kazanırdım. Hadi güle güle. Gel şimdi. Gel lan gel. Acımayacak, acımayacak, acımayacak. Ağlarım sana derman olacak. Derdine derman Spiderman da derdine derman Spiderman. Hey. Ay ben bu.
Arkadaşlar sizler için yeniyorum.
Bunu. Her gün yaptım ben zaten sapası ben hep çıktı.
Bu ne lan?
Bunu biliyorum ben yaptım.
<gasps> Sıkışım. Hiç güzel değilmiş arkadaşlar.
Bu ne? Bu ders biliyor muyuz?
Arkadaşlar burada oyun oynarken no like ve abone olmayı unutmayın.
Peki bunu video sonunda, sonunda söylemeyecek. Bunun başını nerede söyleyecek bunu videonun?
Ama aynı söylüyorum.
Öyle olmaz. Lan çevirme adam.
Hazır.
Çevirme çevirme.
Arkadaşlar sizler için yeniyorum hepsini.
Ne alaka? Lan. Lan beş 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 sıfır oldu. Öykü bir de kilesi.
Arkadaşlar yorumlara hangi oyunu oyna, oynayalım diye yazınız.
Öykü yenisi.
Oynarız.
Öykü yenisi de ki para vereceğim yine. Şey yaptım. Ben de de para ne güzel. Hı.
Oha lan bombamış. Oğlum ne yapayım lan?
Şşş. Sen ilk defa yeneceğim. Aa, şükür be.
Yendim.
Derdine derman Spiderman da. Pembe gelsin. Her şey bitti senin.
Karşınızda Deberman.
Lan o. Şansa bak be. Aa. Pembe pembe pembe. Pembe değil bu, pembe değil.
Arkadaşlar yine yendik.
İşte ne yaptı az önce?
Arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar sonra.
Reklamlardan sonra. Arkadaşlar iki yıldır reklam bitti. Şimdi devam, devam ediyoruz. Devam edemiyoruz çünkü ülke yenilecek.
Derdine derman speed. Lan ben çıkamıyorum çıkamıyorum. Bitti iş. Ben bir buradan çıkabilirsem. Lan. İyi burada bak kendinde var. Geliyorum ki.
Bu da yere değerse bir şey olmuyor mu?
Ölüyorsun.
Ana! Arkadaşlar kusura bakmayın, ben bunu bilmiyordum.
Hadi bay bay.
Döverim ben bunu ya.
Tesas barbarlıklar var. beş sıfırdan çevireceğim. Pa, pa, pa.
Arkadaşlar bu maç bittikten sonra videoyu kapatalım artık.
Arkadaşlar bu arada ben kırmızı, ben Spiderman'im. Rukiye de şövalye. Sevmedik ha.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için hepsini ben yedim ha.
Ne alaka? Ben iki tane yedim.
Sadece iki tane yedim arkadaşlar ya. Onun bir de lafı ne diyor ya?
İki tane lafı edemez miyim? Lan oha! Kaç lan kaç kaç. Adam ömrümü yedi. He, bunu çıkışabiliyor muyum? <laughs>
Neyse ne diyor?
İki, iki, iki sekiz dakika olsun öyle kapatırım bence.
Arkadaşlar. O zaman çok çok güzel ya. Çok ya.
Hayır kısa, başta sonra kapatırım. Hem kısa bir video ya.
Tamam arkadaşlar. Bu maçtan sonra kapatıyoruz. Söz verdik.
Hadi güle güle seni izleyeceğim. Aya, ayağa gidiyor ayak. Ayahu. Hadi hadi. Yenemeyeceğim, yenemeyeceğim. Yenemeyeceğim.
Arkadaşlar bu sondu. Ve
İyi dur ve yapalım mı? Dur ve
hayır. Onu öbür tur yapıyoruz arkadaşlar. Like atmaya. Like çok olursa bunu oynayacağız. dört kişilik.
gerçekten. Hadi bay bay.